Gönül bir bilinmez evren. Sevince rotası şaşar. Olamaz gezgin. Hayallerimiz de vardı, deniz gibi engin. Sayamadım bu düşen kaçıncı cemre. Soramadım takvimlere, bu kaçıncı mevsim. Elimde kalan, yılların eskitemediği bir soluk resim. Biliyordum bu yollar zor, bu yollar balçık. Gözyaşımla suladım güllerini. Artık yüzü de solmaz. Yarsız yarenlerdir adı, bu sokak çıkmaz. Vurgun yedim kavgamda, dalga dalga. Bilemedim neresi maşrık, neresi mağrip. Ardından baktım savrulan bedenime. Garip garip. Bu çektiğim özlem, anlamayana göre kahır. Boynumda ve bedenimde aşkının urganı, halka halka. Hala sırtımda, zemheride ördüğün o mavi hırka. Söyle cehennem çiçeği zakkum, kavuşmadan beni nasıl yıkatırlar gassala? Bari adımlarımız iz bıraksaydı şu beyaz kumsala. Gözlerimin eskitemediği ufukların ahiri bayram. Buğulu yüzün bana dolunay kadar berrak. Yazsın kuyudakilerin fermanında vuslata ramak, vuslata ramak.